üç, iki, bir, fırla.
Ah!
Yok et şu adamı.
Ah! Kaç kaç kaç.
Çok eğleneceğim.
Oh.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oo!
Ne?
Heyecan.
Ah!
Ah!
Ah! Sıkıntı buradan daha zor.
<laughs>
iki iki geliyor gibi.
Yok abi. Kronos çıkmaz buradan.
Dualar ediyor.
iki iki oldu. Finale kalacak her şey.
<laughs> Bir iki bin on iki nostaljisi oradan.
Evet.
Hadi lan Mahmut, alırsın.
Boom.
iki iki oldu skor.
İkinci kombolar ne?
Üçüncü, ikinci Beyblade'leri görelim.
Hadi bakayım.
Hayda.
İki tarafta da
Haydi Dark Horse.
Tamam, garanti almış ama.
üç, iki, bir, fırla.
Bir Cinderella hikayesi mi?
Sağlam bir vuruş geliyor.
Hadi.
Çok
Oh, oh.
Abi çıktı.
yakındı.
Abi çıkma.
Hayır, kutuya dokunmadı.
Solluyor.
Kutuya değmedi mi orada?
Hayır hayır.
İtirazlar geliyor.
Ha.
Oo!
Yakalayacak mı?
Yakaladı.
Yok yok.
Yakaladı ama yetmedi abi.
Gücü, gücü çok azaldı.
Vay be, iki sıfırdan ya.
Ay.
Oo, wall save.
Anlık kalp krizleri.
Sakin sakin sakin, daha bitmedi.
Wall save.
Her an uçabilirim.
Kim hangisi?
Sakin. Mor benim.
O döndü.
Vay be.
Üç tane olmadı ya.
Şarkı etki gibi bir anda hop.
Ik. Yok. Vay be.
Ve Ekare iki sıfırdan üç ikiye getirdi skoru ve
Heyecanlandık.
Ah be.
maçı kazanıyor.
Şans benden yanaydı.
Boom.